Arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fındıklı çörek yapacağız. Mayalı. Bismillahirrahmanirrahim. Evvela bir kaşık şeker, bir çay kaşığı maya, 2 bardak da su. 200 milimlik bardakla 2 bardak su koyuyoruz. Aslında bir bardak süt, bir bardak su koyacaktık. Süt kalmamış arkadaşlar. Siz sütle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ununu koyuyoruz. Tahminim 4 bardak veya 4,5 bardak un gider. Arkadaşlar unumuzu 4 bardak unumuzu koyduk. Daha fazla da olabilir. Ne kadar olduğunu sonunda söyleyeceğim. Bir şeker kaşığı da tuz ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yoğuracağız arkadaşlar. Şimdi yumuşak bir hamur olacak. Bunu cevizli de yapıyorlar. Biz fındıklı yapıyoruz. Cevizli de güzel oluyor. Biz de fındık olduğu için fındıklı yapıyoruz arkadaşlar. Cevizli de güzel olur. Arkadaşlar hamurumuz oldu. Böyle yumuşak bir hamur olacak. Şimdi biraz az maya kattık ya. Biraz azıcık hafif mayalansın. Çok da mayalanmayacak. 10-15 dakika dursa yeterli. Çok mayalanınca ekmek gibi oluyor. Böyle az mayalı olunca daha güzel oluyor. Biraz yumuşak oluyor. Hem de daha güzel oluyor. Çok mayalandı mı ekmek gibi şişiyor. Arkadaşlar biraz beklesin. Görüşürüz. Arkadaşlar hamurumuz dinlendi. 15-20 dakika. Çok fazla dinlendirmedik. Mayası gelmesin. Mayası gelince o kadar güzel olmuyor. Ekmek gibi oluyor. Bilmiyorum. Herkes farklı düşünür ama ben öyle sevmiyorum. Hafif yumuşaklık versin yeterli. Şimdi bunları bezeye ayıracağız. Arkadaşlar 2, 4, 6 tane bezemiz oldu. Bunları yuvarlayalım. Biraz yumuşak hamur. Arkadaşlar açacağız biraz merdane ile. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay yapıştı ya. Asya bunu yeniden şey yap kızım. Kapat. Arkadaşlar bezelerimizi yaptık. 7 tane bezemiz oldu. Böyle merdanena biraz açacağız. Bu kadar açmamız yeterli. Zaten bu börek değil, çörek oluyor. Çok inceltmeye gerek yok. Her yerini yağlıyoruz arkadaşlar. Sonra fındığını serpeceğiz. Bol fındık. Sonra şöyle doluyoruz. Bu ucun üstüne getiriyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle iki elimizle böyle büküyoruz. Böyle büküyoruz, bükerek biraz uzatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra doluyoruz. Yağladığımız tepsiye bırakıyoruz. Bu şekilde dolaya dolaya bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar fındıklı çöreğimiz bitti, açtım. Üzerine şimdi çiçek yağı döküyoruz. Yumurta falan sürmüyoruz, sadece yağ döküyoruz. 180 derece fırında pişireceğiz. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar çöreğimiz pişti. Bu şekilde kestik. Tabakta sunum yaparken de göstereceğim birazdan sizlere. Arkadaşlar bu şekilde çıtır çıtır. Bakın sesini duyuyor musunuz? Böyle bol fındıklı. Çok lezzetli görünüyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.